Part iki ve sesleri değiştim. Eren, bu velet ne diyor?
Bilmiyorum abi.
Buyurun, ne olamaz.
Ne oldu abi?
Çabuk arabayı hazırla. Sen ne yapacaksın velet?
Bilmem.
Araba hazır.
İşte geliyor.
Bu çocuk da kim?
Çocuk falan. Ayıp oluyor.
Boş ver onu Deniz. Hadi arabaya binelim.
Tamam.
Lan yavşaklar, nereye götürüyorsunuz?
Kes sesini.
Bunu ne yapacaksın?
Belki satarız.
Ananı satarız lan.
Ölmek mi istiyorsun?
Bırakın lan.
Eren, malzemeler ne?
Testere mi bıçak mı?
Fark etmez. Bana bak çocuk. Babanı arayacağız ve on bin dolar para isteyeceğiz ve seni nokta serbest bırakacağız.
Bok verir.